Elimden apar beni
Medine'ye, Medine'ye.
Adı güzel, özü güzel.
Apar beni Medine'ye.
Tut elimden
Apar beni Medine'ye, Medine'ye. Adı güzel, özü güzel. Apar beni Medine'ye.
Ay Rabbim kısmet eyle cedim, hasretinden bilmem nedir. Rabbim kısmet eyle cedim, hasretinden bilmem nedir. Ruh çıkmadan menden dedim, apar beni Medine'ye.
Tut elimden apar beni Medine'ye, Medine'ye. Adı güzel, özü güzel. Apar beni Medine'ye.
Ay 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 aman, görüşüne, görüşüne gözüm ağlar, hasret bağrımı dağlar. Medine derdini sağlar, yetir beni Medine'ye.
Tut elimden apar beni Medine'ye, Medine'ye. Adı güzel, özü güzel. Apar beni
Medine'ye.
Ah, ah, ah. Çağırdım ya Rahim Allah, her şeyime alim Allah. Çağırdım ya Rahim Allah, her şeyime alim Allah. Kerem eyle, kerem eyle, Kerim Allah. Apar beni Medine'ye, tut elimden apar beni Medine'ye, Medine'ye. Adı güzel, özü güzel. Apar beni Medine'ye.
Ay ay ay. Medine'nin, Medine'nin aşkın olsun, her aşıka nasip olsun, aman Allah. Medine'nin aşkın olsun, her aşıka.
Nasip olsun, nasip olsun. Gönlüm muradını bulsun. Da parmağını Medine'ye tut.
Elimden apar beni Medine'ye, Medine'ye. Adı güzel, özü güzel, apar beni Medine'ye.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli bazılarımız, çok kıymetli Türkmeneli Partisi Başkanı Sayın Riyad Sarıkaya, değerli Haşid Gücümüz Başkanı, komutanımız, her yerde bizimle, bize destek olan Ebu Ali Bey'e, kıymetli mullalarımız, din adamlarımız, çok hürmetli vatandaşlarımız, Türkmen milletimiz, Musalla Mahallesi'nden ve Türkmeneli bölgesinden, Kerkük'ün Türkmeneli bölgesinden çok yerden buraya misafir olarak veya ev sahibi olarak geldiğiniz için sizlere sonsuz şükranlarımızı bildiririm. Her şeyden önce tüm Türkmen milletine Irak Türkmen Cephesi'nin selamlarını getirip sizleri canı gönülden selamlarım. Sözüme bir ayet-i kerimeyle başlayayım. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunka inneke entel vehhab ya Rabbi ya Erhamer Rahim. Cenab-ı Allah Türk milletini yarattığı zaman gerçekten ona bir hibe etti. Bu dini uğrunda ve milletini din uğrunda, İslam dini uğrunda en yüce sayfaları yetiştirmesi için 600 yıl bu millet bu dinin bayraktarlığını yapmıştır. Ama bunun yanında da hiç unutmayın, bu millet ayakta durabilmesi için dinine ihtiyacı olduğu kadar da bir de milli davasına muhtaçtır. Sevgili misafirler, eğer biz milletimizin yanında durmasak bugün de bu zor gününde, önümüzdeki seçim gününde seçime iyi bir şekilde katılmadığımız takdirde emin olun sadece milli birliğimiz ve beraberliğimizdeki dinimize de zedeler dokunacaktır. Biz çok iyi biliriz, sizler de çok iyi bilirsiniz. Bizim millet her zaman diniyle ayakta durmuştur. Her zaman dinine bağlı kaldığı için bu millet her zaman aleme hükmetmiştir. Eğer niyetimiz varsa biz Müslüman isek, eğer niyetimiz varsa biz milli davamıza sahip çıkacak isek, bu seçimlere hem dinimiz için hem milletimiz için katılmak mecburiyetindeyiz. Ve en iyi bir şekilde katıldığımız zaman gerçekten milletimizi ve dinimizi en üst seviyede tutabilmekteyiz.
Hepiniz bilirsiniz çünkü bu toplumlarda yaşıyorsunuz, bu toplumun içerisinde yaşıyorsunuz. Saddam dönemi içerisinde bu millet ne kadar zorluk çekmişti, ne kadar işkence görmüştü, ne kadar insanını kaybetmişti. Ama bugün gizli bir şekilde varlığını ve birliğini kaybetmeye çalışan bir sürü komplolar var. Ve biz bir millet olarak her zaman diyerek bizim millet kültürlü milletti, müsekkaf milletti, insanına sahip çıkmak isteyen bir milletti. Namusunu, şerefini en iyi bir şekilde korumak isteyen bir millet. Onun için hepimiz burada birer Irak Türkmen Cephesi başkanı olarak, birer Irak Türkmen Cephesi yetkili olarak, birer Türkmen Partisi'nin başkanları olarak bu seçimlerde sadece seçime katılmak değil ki seçime teşvik içinde çalışmamız hepimizin bir boynumuzun borcudur. Ve lütfen milletimizden bunu rica etmekteyiz biz. Burada insanlarımız Türkmen milleti bir aday kaderice, bugün kıymetli kardeşimizi burada aday göstermişiz. Doktor Abdülmuhammed Abdurrazak gerçekten ahlaka sahip olan bir insan olarak bu milleti, bu listeyi de her zaman bu kadar değerli insanlarımızla biz aydınlatmıştık. Adaylarımız 24 adaydı. Biri birinden değerli insanlardır. Millet için, çalışmak için ellerinden geldiği kadar inşallah bundan evvel kusur etmedikleri kimin bundan sonra da hiçbir zaman kusur etmeyeceklerdir. Ama yeter ki biz milletimizi teşvik edelim, insanlarımızı seçim sandığına götürebilelim ve en iyi bir şekilde, en iyi sayıda insanlarımızı Bağdat'a yetiştirelim. Ben her zaman diyerim, ister Musalla Mahallesi olsun, isterse Korya Mahallesi olsun, isterse Kerkük'ün diğer bölgeler olsun. Elektriğine ihtiyacı var, suya ihtiyacı var, mecariye ihtiyacı var, gençlerinin tayinine ihtiyacı var, fakirine yardım etmek, müsaade etmek ihtiyacı var. Bunları biz Kerkük'te elde edebilmemiz için Bağdat'a en fazla sayıda insanı göndermek mecburiyetindeyiz. Eğer biz bir insanlarımızı en iyi bir şekilde Bağdat'a göndermediğimiz takdirde emin olun ki yarın bir gün bu huzur içinde, bir gün burada bu huzur içinde oturduğumuzda elde edebilme imkanına sahip olmadık. Ve lütfen hiç kimse kendisini bir muvatin olarak görmesin. Hiç kimse kendisini sadece gidip sandık başına oy kullanmasını görmesin. Herkes kendisini bir parti başkanı olarak görsün, bir lider olarak görsün, o milleti teşvik etsin, sandık başına götürsün. Bizim Kerkük her zaman diğer Kerkük Türkmandır ve Türkmen kalacaktır. Bu millet eğer böyle bir şey varsa çok iyi bilirsiniz siz, uzun yıllar ister Baas döneminde, Saddam döneminde, ister Baas'tan sonra bir sürü Araplaştırma ve Kürtlaştırma politikasına Kerkük mahkum oldu. Ve biz gerçekten insanlarımızı ne kadar en iyi bir şekilde bu seçim sandığına aparırsak emin olun onca fazla sayıda Bağdat'a gönderme ihtimalimiz olabilir. Ve bütün saydıklarım hukuklarımızı elde etme imkanına sahip olabilir. Arkadaşlar bunu çok iyi bilin. Belki de yaşlılar, biz yaşlılar bundan sonra fazla bir tamahımız kalmıyor dünyada. Ama emin olun çocuklarımızı, uşaklarımızı ve gelecek torunlarımızı daha huzur içerisinde yaşatırabilmemiz için biz bu seçimde en iyi bir şekilde katılmak mecburiyetindeyiz. Ve lütfen sizlerden rica sadece seçime katılmak değil, seçime teşvik için de çalışmak mecburiyetindeyim. Allah sizlerden razı olsun. Allah bizi buraya yerleştiren, bu toplantını burada yapan Sayın Doktorumuza ve insanlarımızı teşvik için elinden geldiği kadarca herkes kendi çabasıyla, kendi imkanı içerisinde millete hizmet etmek için elinden geldiğini yaptığı için hepsine sonsuz şükranlarımızı bildiririz. Bir Irak Türkmen Cephesi sorumlusu olarak teker teker sizlerden çok sağ olun. Hepinize memnunuz. Allah sizleri saklasın. Her zaman dediğim gibi Allah birimizin ayağına taş değmesin, birimizi bin etsin, birimizin ayağına taş değmesin. Sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Irak Türkmen Cephesi Başkanı Yardımcısı ve değerli Türkmen Partisi Başkanı Riyaz Sarıçay Efendi ve değerli liderimiz Ali Bey Efendi, hoş geldiniz. Değerli hocalarımız, abilerimiz, ablalarımız, Merkez Tahfiz Kur'an-ı Kerim müdürleri, öğrencileri, öğretmenleri hoş geldiniz. Aslında Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildiripti ki Allah Teala bir milletin vakı halini değişmeyecek illa ki o millet özü kendi çabalamasa. Bugün Irak'ta 11-11'de öncümüzde bir seçim var. O seçimde geraçtı. İstirsek bir değişim olsun. İstirsek iyi insan iyi yere yetirsin. İstirsek bu mazlum milletin hakkını alsın. Geraçtı ilk önce bilağın naksı bir yaşlı ablamız, abimiz ve yahut da 2005-2006 doğumu olan ki müracaat ettiler merakiz iktiraı seçim yerlerine, okulda olduklarını. Gettiler yeni baştan parmaklarını verdiler. Diden seçimde çıkmırdı izleri, basmaları. İndi geraç düzelerine bu günlerde, bu 20 gün içinde, 20 gün içinde geçse biyometri bitakalarını astılar. Hatta ki seçime katılsılar. Aslında Biz Irak Türkmen Cephesi bize bir başka bir şeref verdi. Bizlere aday gösterdi. Ve çok mutlu olduk bu görevi vermek bizlere. Neden? İstirik bildireğin ki bizim Musalla'da, Allah affetsin, Fazıl Antiçi ölmeyip hele. İstirik bildireğin ki Korya'da, Allah affetsin, Şeyh Abdurrezzak Hürmüzü hele ölmeyipti. Bir de aziz bacı kardeşlerimiz, başka bir liste, başka bir aday, başka bir yerden gelipse veyahut da hatta içerimizden ise ama başka bir yerlerin, başka bir şehir muhafazaların temsilcisi ise burada Kerkük'te, o bizim teki derdimizi konuşmayacak. Neden? Çünkü aslında Musalla'da yaşamayan Musalla'nın derdini bilmez. Öz bölgelerimizde yaşamayan öz bölgelerimizin derdini bilmez. Onun için dünən telefon geldi bizlere. Arkadaşlar bizimle grupta, hamlemizde, seçimde şahittir bu meseleye. Bir ablamız telefon açtı bize Hamzali bölgesinden. Getdik kapısını çaldık. Baktık kayınnene 100 yaşındadır, kayınneneye hizmet edir. Tamam, Allah cürü yazsın. Aynı vakitte günde sabah evden çıkır. Kızını bırakır, evini bırakır, eşini bırakır. İhtiyar 100 yaşında kayınneneni bırakır. Gedir Almaz bölgesinde bir evde yemek yapır. Neye karşı? Günde 10 bin lira karşı. O arvadda bir hastalık var ise o 30, o 300 bin ayda, 250 bin ayda hiçbir şey daha gücünde. Biz böyle bir milletvekili istirik ve inşallah o olduk. Yetirek Bağdat'ta bizim derdimizi, biz yaşadığımız baskıları, riaye aylığı, təhəddi edirəm bütün adayları, herhangi bir listedeyse, naksı bir diline getirip riaye aylıqlarını. Bugün camiate Piryadi bölgesinden abilerimizin bir tanesi geldi camia cuma namazına. Dedi: "Şeyh efendi, bak plate, bak kağıda yanında her ay 174 bin alam. Dövizle mektep menfaat məndən 1000 lira keser, 173 bin qalır mənim üçün. Bağımı neye versin paranı? Xasxasaya versin, yoksa su, karaba, yoksa müvəlide parası versin?" Onun için bizim programımızda, bizim bernamec intihabımızda, bizim projemizde milletin derdidir. Ve dikkat etseniz bacılar, kardeşler, abiler, Ne bir ciksaraya minmişik, ne bir Tahoe'ya minmişik, ne bir cuvallı himayemiz var ve yahut da iki üç musavvir kameramanımız var. Ne özünden? Biz istemirik millete bildirek indiden mən üstün, siz aşağı, haşa sizden. Biz istemirik millete bildireğin. İndiden tanımayacağım sizi. Yok. Gördüğünüz de flex, yaptığım en büyük flex budur. Üç üçedir. 10 tane yapmışam. 10 tane, 20 tane bundan yapmışam. 480 bin liralık. Bitti. Kalan paranı Peygamber'e salavat verin. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Dünən getdiyimiz abla Həmzəlidən ablamız getdik kapısını çalandan sonra vallahi kamera resim almadıq. Konuşmasını almadıq. Demədik bizi seçin. Dedik listemizi seç. 50 bin koyduk masası üzerine. Keşke bundan daha fazla olaydı, fazla vereydik özüne. Aziz bacı kardeşlerimiz, 350 bin bermil neft çıxır altımızdan. İndi xəbəriniz yoxdur, neft gedir. Gündə 350 bin bermil gedir. Vur özün çarpı 60 dolara, hesabı gör. Milyarlar gündə para gedir. Eydi mən petrol şəhri millətiyəm. Altından neft keçir. 1 dolar mənim üçün kəsilməsin. Bu piryədir, sokaklara tablet olsun. Arkadaşımız Sabah Market oradadır. Apardı bizi oraya, dedi, ya şeyh, gəl bax. Mantıqa ölüb. Bu xurma xanını öldürdülər. Hatta millətimiz, cümləçi tacirlərimiz işləməsin. Aynı vaxtda da müstəsmir insanlar var. Tünel yapırlar, köprü yapırlar, istismar tutublar dövlətdən, mukavalat tutublar. Çoxu yabancıdır. Nə özündən? Çünki istəyirlər bizləri hiç etsinlər, inşallah hiç edə bilməzlər. Mən söz verəcəyəm sizlərə, hər istismardan komisyon almayağım. Mən söz verirəm sizlərə, millətə qarşı olan, millətin davasına, Irak Türkmen Cəbhəsinin özündən olan altı partinin görüşünə, fikrinə, xatına xizmət etmədiyi qərarlara əl qaldırmayım. Mən sizlərə söz verirəm. Hər ay Facebook'ta olsun, TikTok'ta olsun, hər ay mali açıqlama yapım. Hər ay kəşf bəraət maliyyə dedim üçün. Kəşf zimmə maliyyəmi çıxardım, göstərim sizlərə. O da evim Musalada, o Qanşardadır. O xurda qırmızı araba arabamdır. Mən fakültədə İmam Azamda ustadam. El Celil Camisi İmam Xatibəm. İnşallah para pul heç birimizi dəyişmək Allahın izniyle. Heç birimizi dəyişməz. Türkmen milləti çox baskı altında yaşayır. Yox indi, yox 10 ildir, yox 100 ildir. İllərdir Türkmen milləti zulümdə yaşayır.
Hatta ki liderlerimiz olduğu Haşid'de dəbşirlər özünü. Ne yüzünden? Türkmen olduğuna. Gəlsələr bir Arap başka bir milletten bıraktılar. Ne yüzünden kardeş? Az şehit vermişik. Bugün kimin? 17.10'da Bağdat fardıl kanun etti burada. Ama sorun buradadır. İşi bitti. Yo, yo, yo. Bir çerçeveye benzer, bir resme benzer. Hele bir dörtlük murabba yer boş kalıp. O murabba her zaman tamamlanır. Geldiyse Kerkük'te %62 bütün devair müdürleri bir seviyede oldu. %62 Türkmen'e verildi. Geldiyse bu 2 ay sonrası Kerkük'te valilik Türkmen'e verildiyse ve verseler de inşallah özlerin xəridarıq. Göstəririk özlərinə bu Kerkük'ün sahibi necə xidmət edər. Memnunam sizə gəlməyinizə. Üzr dilerim, biraz uzattım. Allah razı olsun sizden. Sağ olasınız.
Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem. Aziz abilerim, kardeşlerim, aziz bacılarım, analarım, dedelerim, herkes öz makamıdan, aziz hocalarım, gençlerimiz, çocuklar oturublar. Herkes öz makamıdan, herkes öz adıdan baş üstüne. Allah saklasın, Allah hifz etsin. Amin. Ne güzel münasebe bugünkü hocamız Mehmet Abdülcabbar Efendi ki Kur'an-ı Kerim kurs cemaatlerini, öğretmenlerini tekrim edir ve Cenab-ı Allah'ın kelamı özü düsturdur. İnsanoğlu tutsa özün, menhec alsa hayatında iflah olar. Hem dünyada hem ahirette. Resulullah buyurubdu: "İnnallaha yerfa'u bihadel kitabi akvamen ve yada'u bihi aharin." Onun üçün Kur'an-ı Kerim'e sahip çıxan, Kur'an-ı Kerim'i tatbik eden, menhec alan, hayatında halal haramından, akideden, ahlakından, sulukundan haberdar olsa, Cenab-ı Allah iflah eder, iflah eder. Amin. Bəli, seçim öcdədir. 24 av 23 gün qalıbdır. İstər qatılmaq. Bəzi kimsələr, əbilər, av qardaşlar, şər'i sual soranlara oğru bir dənə qatınsın, bəli oğru. Şər'idir, bəli şər'idir. Həm milli görəvidir, həm şər'i görəvidir. Mazlum insanla durmaq, Allah Subhanahu ve Teala da sevini, Peyğəmbər Efendimiz də sevini. Biz də mazlumuq. Onun üçün seçimə istər qatınsın, 24 aday var, istər seçsin, amma sözə də baxsın, sözlər nə yerinə gəldi, nə deyil, ona edə bilir səs versin. Və ondan da başqa, Eşittik ve haber aldık, bazı merkezlerde, mekteplerde Türkmen bölgelerinin nance seçim kartı qalıbdı. Çox kimsələr gətirməyib özün. Getsilər, gətirsilər özün. Bəzi deyir, nə istifadə görmüşəm. Söz veriblər, sözü yerinə gətirməyiblər. İndiyə qədər istifadə etməmişəm. İstəhir deyillər. Get seçim kartını gətir, yanında qalsın, hələ qeysi kullanmasın özün. Aparsın özün, kullansın özün, sənin səsini yandırsın, onda işəcə ki işkil olar. Bəli, Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisdə təkid edilir, tərkiz edilir, insanoğlu dilinə maqayət olsun, əmanətinə maqayət olsun, əhdinə maqayət olsun. Bir dənə deyəndə mən belə yaparam, belə yaparam, bunu edərəm, aydınlıq edərəm. Hapsı istər yerinə gəlsin. Onun üçün 24 adaydan istədiyimiz sözü deyən yerinə gətirsin. Dediği konuşmaq yerinə gəlsin. Bəs söz olmasın. Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisdə təhdir edir, insanoğlu xəbərdar olsun, sözü əgərsə mutabıq olmasa əməlinə və qəlbinə də. Bəli, seçim kartı gəlinsin və ondan da sonra fetvalar var. Bəzi sual sorulur. Deyir, mən indiyə qədər kimsədən istifadə görməmişəm. Bir iş yapmayıblar mənim üçün. O seçim kartını gətirirəm, bir dənəyə verirəm, genə bir 100 bin dinar verər mənə, istifadə edərəm özündən. Bu da yanlışdır və günahdır da. Günah nə tərəfindən? Təzvir, şəhadət-i zura girər. Mənası haqqını qeysi kullandı. Öz haqqı var, öz özünün. Gedəsən, kullanasan, 24 aday var, bir dənə seçəsən, qaimə də 217-dir. Baxsavız təsəlsül dördüncü gəldi. Unutmayasınız. 11, 11. Hani hesab etsək bu gündən 23 gün qalıb, bir dənə istər niyyətini pək etsin, Cenab-ı Allah yolunda xidmət etsin və bizim millətimiz hacatı var. Bir dənə yardımcı olsun və özümüz yer sahibi. Hətta resimlərə diqqət etsək, yabancı nanca girib orta yerə, iyidi bunlar necə bir dənə durar, necə bir dənə təbi olar, necə təşviq edər seçimə, o da hər kəs çabarasın yerindən, para pul istəməz. Bir yarım saat vaxtdan verməkdir, iyi kimsəni seçməkdir, dilivə sahib olmaqdır və Peyğəmbər Efendimiz sallallahu aleyhi və alihi və səlləm Peyğəmbərlik gəlməyəndə özü mazlum insandan idi və Peyğəmbərlik də gələndə özü mazlum insandan idi. Bəli, bunu niyyətimizə qoyaq inşallah. Allah Subhanahu Teala muvaffaq etsin, cümləmizi, millətimizi zəfər versin, millətimizi şəd etsin. Bacılar, qardaşlar ki, koş Kur'an-ı Kerim mərkəzlərində Allah muvaffak etsin, bar görürsün millette. Onun için kafirler, müsteşrikler muhavere edirler, bir toplumu, bir milleti dağıtsılar. Neyden dağıdırlar? Özleri üç nokta koyublar. Birincide diri usranı, yevi dağıdağın. İkinci diri odur, kudvanı dağıtmaqdır, hani itirməkdir. Üçüncüsü təlimi deməkdir. Üçü də birbirinden önemli. Əgər usra isə, ana isə, baba isə, təlim isə, məktəb isə, qudva isə hər iyi kimsəni örnək alsın həyatında, günündə. Bu üçü də necə olar? Əl ələ vermək, ber berə vermək, çalışmaq, öz-özünü ispat etmək, o seçim kartını hazırlamaq, katılmaq. Allah muvaffak etsin. Allah xəstələrə şifa versin. Allah kazadan, beladan bizi, cümləmizi kurtar etsin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.